Aydın'ın Çine ilçesinde meydana gelen trafik kazasında can pazarı yaşandı. Kaza Aydın-Muğla Karayolu'nda Çine'nin Hallaçlar Mahallesi Karatepe mevkiinde meydana geldi. Aydın'dan Çine istikametine yolcu taşıyan Ahmet Öz yönetimindeki Çine Birlik minibüsüne yolcu almak için geri geri giderken sürücüsünün ismi öğrenilemeyen transit minibüs arkadan çarptı. Kazada araç sürücüleriyle birlikte 15 kişi yaralandı. Çine Birlik şoförü 23 yaşındaki Ahmet Öz Çine Devlet Hastanesi'ne sevk edilirken diğer yaralılar olay yerindeki ilk müdahalenin ardından çevredeki hastanelere sevk edildi. Kaza yerinde minibüs şoförünün yakını ve jandarma ekipleri arasında gerginlik yaşanırken minibüsün arkasında Allah korusun yazısının bulunduğu yerden transitin çarptığı gözlendi. Kaza nedeniyle trafiğin aksadığı yolda uzun araç kuyrukları oluştu. Jandarma ekipleri olayla ilgili soruşturma başlattı.